Son cümlelerinizi de böylece rica etmiş olayım.
Hacamat en sağlıklı detoks şeklidir. Birincisi doğal tahliye kanallarımızla yapılan detokstur. Bağırsaklarımız, böbreklerimiz, solunum yollarımız, akciğerlerimizde. İkincisi de en sağlıklı, en güvenilir detoks işlemi hacamat işlemidir. Hacamatla yapılan detokstur. Bunu hasta olmayanların hastalanmamak adına, koruyucu hekimlik adına yaptırsınlar.
Koruyucu hekimlik için yaptırsınlar diyorsunuz.
Hasta olanlar da şifa ümidiyle, şifa bulmak amacıyla yaptırsınlar. Hararetle bir tıp hekimi olaraktan bu işlemi herkesin yaptırmasını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz de programımıza gelip katıldığınız ve bunları bizimle paylaştığınız için çok sağ olun. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum size hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir önemli işlemi, Peygamber Efendimizin bu sünnetini gündeme getirdiğiniz için ve farkındalık oluşmasına katkıda bulunduğunuz için. Yine müsaade buyurun.
Buyurun, estağfurullah.
Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Benim unutulmaya yüz tutmuş bir sünnetimi tekrar ihya eden, onu canlandıran, onu yaygınlaştırana 70 şehit sevabı vaat ediyor. Niyetimiz bu. Bunu tekrar yaygınlaştırmak, farkındalığını oluşturmak, halkımıza anlatmak, Peygamber Efendimizin bu müjdesine mazhar olmak, onun unutulmaya yüz tutmuş sünnetini tekrar ihya etmeye, sahip çıkmaya gayret ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Bunun için de sizlere, sizin gibilere teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sevgili izleyenler, Doktor Ali Akkaya ile hacamat konusunu konuştuk.
Sağ olun.